DENİZ KUVVETLERİ KOMUTANI ORAMİRAL ERCÜMENT TATLIOĞLU'NDAN NÜKLEER DENİZALTI TALEBİ. Warship dergisine konuşan Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu, nükleer enerjili denizaltı üretmeyi hedeflediklerini söyledi. Oramiral Tatlıoğlu'nun verdiği demeç, Türk ve uluslararası savunma sanayi araştırmacıları için bomba etkisi yarattı. Warship dergisine yaptığı açıklamada Oramiral Tatlıoğlu şu önemli bilgileri verdi. Tasarım ve inşa süreci tamamen kendi kontrolümüzde olan, dışa bağımlılıktan uzak, tüm operasyonel ihtiyaçlarımızı karşılayacak bir denizaltı inşa etmek 139 yıldır milli arzumuzdur. Milden projesinden beklentimiz, denizaltı bağımlılığını en aza indirmek ve yerli, milli sistemleri geliştirmektir. Yaklaşık 50 yıldır denizaltı inşa eden Gölcük Tersanesi Komutanlığı'nda bu faaliyet kesintisiz olarak devam edecek. Bu nedenle reis sınıfı denizaltılardan sonra gelecek nesiller için denizaltı üssümüzü koruyor, geliştiriyoruz. Bununla birlikte uzun vadeli denizaltı caydırıcılık kabiliyetimiz ve küresel etkiye sahip orta ölçekli bir güç olma vizyonumuz için gerekli olan nükleer enerjili denizaltıların inşasına doğru önemli bir adım atacağız. Operasyonel seviyeye gelmesinin ardından Milden'i ulusal çıkarlara dayalı olarak dost ve müttefik ülkelere ihraç etmeyi hedefliyoruz. Akdeniz'den Pasifik'e Türk donanması. Öte yandan Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu söyleşisinin devamında ise halihazırda üretimi devam etmekte olan TF-2000 ile ilgili bilgiler de paylaştı. Oramiral Tatlıoğlu demecinin sonunda TF-2000 modern savaşta uçaklar, İHA'lar, seyir füzeleri ve her türlü güdümlü mühimmattan kaynaklanan artan tehditlere karşı koymada hayati önem taşıyan donanmamızın hava savunma kabiliyetlerini artırmak için tasarlanmıştır. Proje operasyonel birimlerin etrafında görünmez bir hava savunma kalkanı oluşturacak ve ana kara ile hava savunmasına katkıda bulunacak. Milli dikey fırlatma sistemi Midlas ve yerli güdümlü füzelerle donatılan TF-2000, bölgesel kuvvet hava savunma ve saldırı operasyonları yürütürken aynı zamanda yerli dikey sistemleri kullanarak kritik hedefleri etkisiz hale getirecek.